Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kayserispor trabzonspor maçı ne zaman? Saat kaçta ben kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Ziraat Türkiye Kupası yarı final Yukatel kayserispor trabzonspor rövanş maçı 10 Mayıs Salı günü oynanacak. Saat 20.30'da başlayacak mücadele A Spor'dan canlı ve şifresiz bir şekilde yayınlanacak. İki takıma da bu zorlu mücadelede başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı da umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.